Uras. Topu sür oğlum. Potaya doğru. Topu sür hadi. Sür. Aferin. At oradan potaya. Olacak hadi. Olacak hadi. Olabilir. Bu tarafa doğru sür. Bu tarafa doğru sür. Gel bravo. Aferin oğlum, gel. Öyle gel. Devam et. Aferin. Dön şimdi. Dön tekrar bu taraftan hadi. Yürü. Hadi gel beni geç. Hadi. Gel beni geç. Ayak vurmak yok. Ayak vurmak yok.
Tamam.
Gel.